Tımarhanede bu hafta.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Anam oturmaya mı geldik? Hadi hep beraber.
Oturdum göbek taşına, sürmeler çektim kaşına. Haber romanları çekemeyen, çatlasın patlasın Allah aşkına.
Çekemiyorlar bir tanem seni. Ne seni ne de reisini. Çekemeyecekler tabii. Dünyanın mafyası gelmiş, senin bakanlığın döneminde sokaklarında cirit atmış. Sırp uyuşturucu baronu İstanbul'da öldürüldüydü hani. 2 ay geçmeden Kafkas mafyası Azerbaycanlı rakibine İstanbul'da kurşun yağdırdıydı. Yeni Zelandalı Avrupa'yı dolandıran İranlı uyuşturucu baronu elini kolunu sallayarak İstanbul'da dolaşıyordu. Yetmiyordu. Türk vatandaşlığı alan baronlar dünyanın gündemindeydi. Canım suç mu işledin? İnsan mı öldürdün? Uyuşturucu mu kaçırdın? Ya Allah sen dert etme. Paradan haber versen. Var mı 400 bin doların? Dumanı üstünde diyorum sana ya. Al vatandaşlığımı tertemiz, iade de etmiyorum. Bir de ayakkabı numaralarına kadar bildiğiniz teröristler vardı hani. Münbiç'ten atladıydı motorlu paraşütüne. Öylece 400 kilometre yol gelip İstanbul'un göbeğinde Taksim'de bombayı patlatıvermişti. Sınırlar çok şükür kevgire dönmüştü. Ben diyeyim günlük 500, sen de 1000 kişi geçiyordu. İnsan kaçakçıları da rahat rahat reklamını yapıyordu. 250 bin doları bastıran vatandaş olduydu hani. Sonra ne oldu? O abiler geldi senin için oy kullandı. Bak mesela Türkiye aşkıyla yanıp tutuşan abimiz oyunu attı. Sordu muhabir. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? A Haber hemen telif gönderip yayını durduruyor. O yüzden ses açamıyorum ama açsam da anlamayacaksın zaten. Türkçe bilmiyor. Arap ülkelerinde de tuzla koştular sandığa. 250 bin doları verince biliyorsun sadece kendisine değil ma aile, ikinci, üçüncü, dördüncü eşlerine de vatandaşlık aldılar. Onların da oy hakkı oldu. Medeni kanunu? Ya siktir et bebeğim, para diyorum, ithal seçmen diyorum sana. Şöyle azıcık da mı öfkelenmedin AKP'li kardeşim? Ulan bu adamlar benim dilimi bilmiyor, derdimle dertlenmiyor, kültürel bağı yok, tarihimi bilmiyor. Bu mu karar verecek benim yarınıma? Ya da cebinde taşıdığın kimliğini pazarlıyorlar reklam filmleriyle başka ülkelerde.
Vatandaşlığını almış olduğumuz müşterilerimizin de izniyle bugün teslim aldığımız pasaportlarını hep beraber açıyoruz.
Avrupa'nın göçmen deposu yapmışlar ırmağının akışına öldüğün Türkiye'ni.
Türkiye olmasa ne olacak? Bütün bu Orta Doğu'dan, kargaşanın, savaşın yaşadığı bölgelerden akın akın mülteciler Avrupa'yı istila edecek ve çok büyük bir sorunla yaşamak zorunda kalacaklar. Türkiye burada bütün bu sorunları kendi içerisinde sönümleyen, kendi içerisinde yönetebilen bir ülkedir.
Cebinde taşıdığın ama harcamaya senin hasret kaldığın Türk lirasına dibin dibini göstermişler ama sefasını başkaları sürüyor. Onlar da oy kullanıyor.
Biz burada euromuzda gidiyoruz, orada paşalar gibi yaşıyoruz. Onların ne düşündüğünü, ne yaşadığını hiçbir şey bilmiyor. Sadece duyduklarımıza göre. Ya haklarını helal etsinler. Erdoğan'dan başkasına da güvenemiyoruz yani.
Yerli ve milli ortak iplememiş bunları. Sen niye dertleneceksin? Haklısın. Ama kapat gözünü, aç sesi. Dinle küçük ortağı.
28 Mayıs'ta Mührü elinize alacaksınız. Mührü vuracaksın. Türkiye Cumhuriyeti'ne yeni bir cumhurbaşkanıyla yola devam diyeceksiniz.
E gülüm ben de onu diyorum işte. Ama sadece başkanın yenisini değil, yamakların da yenisini değiştirelim diyorum. Yaşlandınız be dayıcım. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor. Bazen kekliği üzüyorsun. Kimi zaman yol arkadaşını silkmesinler diye çabalıyorsun. Onu da beceremiyorsun. O yüzden sen azıcık sus bakayım. Reisin konuşsun. Konuş reis.
Sen kalkıp da zaten akşam yalan sabah yalan hayatın bununla geçiyor. Bir de utanmadan sıkılmadan bizi televizyona çağırıyorsun. Senin derdin başka. Şöhret olmak istiyorsun. Sana yalan şöhretliği yeter.
Kime diyor? Kılıçdaroğlu'na diyor. Yalancı bu be reis. Dur bak orasını anlatacağım da geçen hafta da hırsız bunlar demiştin. Demiştim yani bunlar iktidara gelse hazinenin başına damadını koyar kasayı da boşalttırır. İnsan hem hırsız hem yalancı olur mu ya? İnanır mısın bunlar koltuk için her yalana başvurur. İlle de Abdülhamit'in rekorunu kıracağım diye yapışır koltuğa. Onun için de rakibini teröristle iş tutmakla suçlar. Videonun içine olmayan kişiyi yapıştırıverir. Sonra da bir de inanır mısın? Yüzü kızarmadan montaj olduğunu kabul eder. Reis bunlar nasıl insan ya? Yalan üstüne yalan. Ayıptır be kardeşim.
Haydi birlikte sandığa.
Haydi. Bak bu çok önemli.
Kılıçdaroğlu Kandil'dekilerle video çekimleri var. Bunları yayınladılar. Haydi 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 türü. Ama montaj ama şu ama bu.
Siyaset ahlak işidir. Ahlaklı adamların siyaset yapması lazım. Siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değildir. Allah'a sığınıyorum, Allah'a. Allah'a sığınıyorum. Haksızlık karşısında, iftira karşısında Allah'a sığınıyorum.
Kandil'den destek alıyorlar diye insan rakibini suçlarken bir düşünür ya. Arşiv var kardeşim, arşiv.
Erdoğan Oslo'da PKK'ya özerklik sözü vermiştir. Şahitlerin ifadesi böyledir. Erdoğan Oslo'da PKK'ya İmralı canisinin serbest kalmasının güvencesini sunmuştur.
Sen şimdi bunlara seslensen ey merdivene ters binen Kılıçdaroğlu diye. Sen kimsin ya? Milliyetçiyim diye videolar çekiyorsun. Niye yalan konuşuyorsun? Milliyetçiymiş. Ne milliyetçiliği ya?
Kimse bizim karşımıza Kürtlükle çıkmasın. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Her sabah Türk'üm demekle Türk olunmaz. Bizim andımız İstiklal Marşımızdır ve İstiklal Marşımızla beraber yolumuzda devam ediyor. Çıkmış şimdi milliyetçi olmuş. Milliyetçilik anlayışımızı öğrenmek isteyenler hiç uzağa gitmesin. Bizim 21 yılda ülkemize kazandırdıklarımıza baksın. Öyle masa yumruklamakla milliyetçi olunmaz. Hamasetle dün söylediğini bugün inkar etmekle milliyetçi olunmaz. Kandil'le, Pensilvanya'yla kol kola girenlerden milliyetçi olmaz.
Erdoğan, sen değil misin terör örgütleriyle defalarca masaya oturan, kapı arkalarında milletimizden gizli gizli pazarlıklar yapan? Senin ne haddine bizim vatan sevgimizi sorgulamak? Senin ne haddine bize kara çalmak? Erdoğan, sen değil misin FETÖ'yü besleyip büyüten, ayağına kadar giden, Ne olursun, ne olursun yalvarıyorum geri dön diyen sen değil misin? Sen değil misin onunla el ele verip milletin ordusuna, şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerine kumpas kuran?
Sen şimdi bunlara seslensen, ey merdivene ters binen Kılıçdaroğlu diye. Bunlar senin iktidarında olmadı mı? 11 Türk askeri ABD'liler tarafından esir alınıp başına çuval geçirilmedi mi? CHP ABD'ye nota verilmeli dediğinde kürsüye çıkıp 11 Türk askerinden söz etmeyip şakalar şukalar yapmadın mı?
Öyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu?
İki Türk askeri IŞİD tarafından yakıldığında o yakılan askerler öncesinde bizi kurtarın diye yalvardığında bunlar montaj deyip sessizliğe gömülmedin mi? Amerikalılarla Afganlar Türkiye'de kalsın diye pazarlık yapmadın mı? Yerli ve milliliğini sevdiğim Kılıçdaroğlu, Trump sana aptal olma dediğinde mektubu cebine koyup tıpış tıpış ABD yolunu tutmadın mı? Katil bunlar dediğin 15 Temmuz'un finansörü dediklerinle kasa boşalınca el sıkışmadın mı?
Bunlar dünyayı enayi zannediyor. İnsanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil, hesabı sormasını bilir. Akşam başka, sabah başka. Omurgalı olacaksın, omurgalı.
Omurga demişken haftanın omurgasına rahmet okutanı kimdi? E bildin.
Şu anda mesela Devlet Bahçeli karşınızda olsa ne söylemek istersiniz?
Türk bayrağındaki Türk ismini çıkarmayı teklif eden Hüdapar'la Türk milliyetçileri nasıl yan yana gelebilir?
Hüdapar'la aynı sandığa bir ülkücüyü kessen girmez. Olmaz o. Hüdapar'la yan yana durmaz bir Türk milliyetçisi.
Bugün artık seçimlerin ikinci turuna kalan Sayın Recep Tayyip Erdoğan için oy istemeye geldim.
Uzun uzun omurgasına rahmet okutanları anlatmaya gerek yok bu hafta. Ama herkesin tarafını seçtiği bir haftaydı.
Değerli yurttaşlar, eğer annelerinizden ve babalarınızdan aldığınız Türkiye'yi çocuklarınıza devretmek istiyorsanız, Türkiye'nin Türkiye olarak kalmasını istiyorsanız, Göçmenistan olmasını istemiyorsanız, kızınız sokağa çıktığı zaman endişelenmek istemiyorsanız, akşam saat 21.30'da oğlunuzu köşedeki bakkala yollarken güven içinde yollamak istiyorsanız, 28 Mayıs'ta yapılacak seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin.
Tercihimizi saray rejimini değiştirme konusunda ortaya koymuştuk. Aynı kararlılıkla bu tercihimizi ve politikamızı sürdürüyoruz. Buna inanalım ve hep birlikte değiştirelim.
Kısa öz ne bok yiyeceğiz diye soruyorsanız anlatmaya başlayalım. Cehennemin kapılarını kapatamadık ilk turda. Ne mi diyorlardı sizin orada, ucu ucuna mı? Artık ne diyorlarsa. Sonuç 2 milyon 500 bin oy farkı. Adam kazanamadı. Adam devletin tüm imkanlarını seferber etti. Tarihin en adaletsiz seçim sürecini yaşattı. Medyanın iplerini bağladı. Yalan söyledi.
Ama kazanamadı. 22 bin sandıkta şaibeli durum vardı. Milletvekili adayı olan kişinin sandığından kendisine oy çıkmadı. Bahçeli silkmesinler diye dolaştı. %10 oy aldı. Sandık görevlileri tehdit edildi. Muhalefet yine sandıkları korumayı başaramadı. Ve bugün bir yol ayrımındayız. %0.5'lik gücü olan memleket yanarken taranıp vekilliklerini kutlayan Gelecek Partisi'ne kız. Erdoğan'dan hala demokrasi bekleyen Babacan'a kız. Memleket yanarken Tuncay Özkan gibileri hala önem atfedip onu görevden almayanlara kız. Kurultay derdine düşmüş CHP'lilere, İYİ Partililere kız. Ama onlarla mücadele etme gücünü de koy cebine, sandığa git kardeşim. Pazartesi günü mücadelemiz hem 21 yıldır memleketi parsel parsel satanlarla hem de tarananlarla. Memlekete küsülmez. Neden mi? O meclis sıralarında domuz bağıyla insan öldürenlerin arkasında duranlar AKP sıralarında oturacak. Onlara diyecek sözüm varsa erkekler ve kızlar aynı okula gidemez diyenlere, Cumhuriyet devrimleriyle kavgası olanlara, her yıl yüzlerce kadının öldüğü ülkede kadınları koruma kanunuyla derdi olanlara, seçim otobüslerinde kadın karartanlara, bekar kadınlar sahiplendirilmeli diyen yobazlara, 6 yaşında çocuğu evlendirenlere, kimliğini, egemenlik hakkını satanlara, sınırları açanlara, milyonlarca ucuz emek gücünü yerleştirenlere, bu ülkeyi Avrupa'nın göçmen deposu yapanlara, IŞİD'lilere, senin askerini yakanlara vatandaşlık verenlere, camileri siyaset meydanına çevirenlere, Allah'la seni aldatanlara, kendi dışında herkesi terörist olmakla yaftalayanlara, milletin koyacağız diyen Mehmet Cengiz'e, ona dünyanın en çok kamu ihalesini verenlere, onlar senin dağını taşını toprağını iç ederken jandarmayı senin karşına dikenlere, 13 yaşındaki çocuğa Cumhurbaşkanı'na hakaret davası açanlara, 15 Temmuz'da askeri öğrencinin boğazını kesen IŞİD kafasını sokağa salanlara, kanun hükmünde kararname zulmüyle binlerce insanı ekmeğinden edenlere, işçilerin grev hakkını elinden alanlara, sarayında günlük 18 milyon harcayanlara, kasayı boşaltanlara, senin kiranı fırlatanlara, sen yoksullukla mücadele ederken pişkin pişkin sırıtıp o koltukta oturanlara ve tam burada şu videoyu unutma.
Namerdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Bu öfkeyi yüreğinde hissediyorsan o sandığa git kardeşim. Bir şey dersem sabah kapıma gelirler diye düşünüyorsan, seni bu korku iklimine mahkum ettilerse o sandığa git kardeşim. Gitmekle de kalma, oyuna sahip çık ve çok korktuklarını unutma. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun halka ulaşacağı SMS'lere de engel geldi. Mesajda diyordu ki kredi kartı borçlarınızı hazine bankalardan devralacak. Kim getirdi peki bu yasağı? BTK'nın başındaki çift maaşlı bürokrat.
Sürekli iftiralar, yalanlar, komplolar, sandıklarda tuhaflıklar, müşahitleri yasaklama çabaları, Babala TV ile ilgili korkunç bir yalan kampanyası, montaj videolar, ayrıca mobil ekranlarımızı yasaklamalar. Şimdi de gazetecilere programımızı duyuracağım kısa mesajı atamıyorum. Telekomünikasyon şirketleri gazetecilere SMS atmamı engelliyor. Tümüyle karartma altındayım. Soruyorum Erdoğan, seçime mi girmeyeyim? Bu mu istediğin?
Bugün Erdoğan'ın karşısındaki aday Kılıçdaroğlu değil, sensin. Ez cümle, bana sürtük diyen Erdoğan, Sonuç ne çıkarsa çıksın benim sizin zihniyetinize teslim edecek bir memleketim yok. Benim cumhuriyet devrimleriyle kavgası olanlara, yerli ve millilik hamasetiyle egemenlik hakkımı satanlara, emeğimi 3-5 kişiye peşkeş çekenlere bırakacak memleketim yok. Aklım kafatasında ve siz de aklınızı kafatasınızda tutun. Tutun ki uçurumun kıyısındaki yıkık bu ülkeyi kurtarma mücadelesini günlük küskünlüklerinize teslim etmeyin.
Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, dayan. Rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım. Namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?